Şimdi bu kumpas davalarında Atatürkçü askerlerin yargılandıkları dönemi gördük. FETÖ'nün de egemen olduğu dönemlerde. O zaman bu güvencelerin hiçbiri yasamız, yasalarımız, anayasamız olduğu yerde durduğu ve geçerli olduğu halde askerler dedi ki görev gereği Yüce Divan'da yargılanmamız gerekir.
Doğru.
Bakın yasa güvencesi diyorsunuz.
Evet.
Normal mahkemede yargılandılar falan. Bunların hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Yani Türkiye bambaşka örnek dışı bir ülke mi?
Doğru.
Yani
Evet, çünkü bürokrasiyle mücadelede idare galip geldi ve bürokrasi çöktü. Aslında bu FETÖ döneminde yaşayanlar Türkiye'ye çok büyük bir ders olması gerekiyor. Çünkü yapılan liyakatsiz atamaların Türkiye'ye ne kadar zarar verdiği görüldü. Bu insanlar görevden gönderildiler. Gönderilirken kurumların içini de boşalttılar. Bütün verileri de aldılar, götürdüler. O yüzden de bürokrasi çöktü.
yapanın yanına kar kaldı.
Evet ve kaçtı ve yerine
Elebaşları da kaçtı dışarıya.